Bizim bugün sınırları içerisinde yaşamış olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde bulunan en eski caminin önündeyiz. Bir pagan tapınağıydı. Yapılış tarihi net olarak belli değil. Dolayısıyla binlerle ifade edilen, yani binlerle ifade edilen bir tarihlendirme dilimi içerisinde böyle bir tapınak vardı. Bu tapınak 330'lu yıllarda Roma İmparatoru Konstantin resmi olarak Hristiyanlığı kabul ettikten sonra pagan tapınağı bir Hristiyan mabedine döndürüldü. Hazreti Ömer devrinde sahabelerin büyüklerinden, sahabelerin en büyüklerinden olan Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretlerinin, ki Allah ona komşu olmayı nasip etsin bize, Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretlerinin yapmış olduğu bir sefer sonucunda Hatay Müslüman oldu. İslam ile şereflendi. O zaman hani her şehirde alınan şehirlerde alınan kiliselerin en büyük kılıç hakkı olarak camiye çevrilir ya, işte burası da Hatay'ın Hazreti Ömer devrindeki fethinden sonra camiye çevrildi. Uzun bir süre cami olarak kullanıldıktan sonra 900'lü yıllarda tekrar buraya Roma İmparatorluğu hakim olunca bir daha kiliseye çevrildi. Bu esaret, bu caminin kiliseye çevrilme esareti yaklaşık 100 yıl sürdü. Alparslan Gazi'nin, Allah onun da mekanını cennet eylesin ve bize komşu eylesin, büyük dede, büyük cet, büyük ata Alparslan Gazi'nin Anadolu'yu fethetmesinden sonra burası tekrar İslam ile şereflendi ve bir cami olan Habib-i Neccar Camii kiliseden tekrar camiye çevrildi. Uzun bir süre cami olarak kullanılan bu yapının bizim dünyamızdaki en önemli özelliği Yasin suresinde anlatılan iki kişinin İslam'ı tebliğ etmek için şehri gezerken insanlar tarafından zorbaca karşılandığı, O iki kişiyi tasdik etmek için dağ köylerinden birinin üçüncü kişi olarak ona yardıma geldiği yazar. Yasin suresinde Allah'ın kitabı olan, Allah'ın kelamı olan Yasin suresinde böyle bir ifade vardır. İki kişi İslam'ı anlatmak için gelir. Tabii ki de Peygamber Efendimiz henüz dünyaya gelmemiştir ve bu iki kişi Hazreti İsa'nın havarilerinden başka birileri değildir. Pavluslardan, Petruslardan bahsediyorum. Bunlar gerçek Hazreti İsa'ya Allah'ın kulu ve Resulü olan Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Hazreti İsa'nın İslam'ı tebliğ etmek için Kudüs'ten, Mezopotamya topraklarından Anadolu'ya çıkan ve gördükleri her yerde İslam'ı Hazreti İsa'nın anlattığı, tebliğ ettiği İslam şeriatını anlatmak ister. İnanmazlar, zorbalık yaparlar. Ona, o iki kişiye yardımcı olarak onları tasdiklemek babında üçüncü bir kişi köyden inmiş ve onlara bu insanlar doğru söylüyorlar. Bunlar Allah'ın kitabını, bunlar Allah'ın kelamını, bunlar Allah'ın dinini anlatıyorlar. Biz bunlara tabi olalım demiş. Bunun üzerine zorba halk iki tane sahabeyi, Hazreti İsa'ya mensup olan iki sahabeyi ve onları tasdik etmek için köylerden, bugün hala dağlarda köyler var. Allahu alem belki de o köylerden biridir, hala var çünkü. O köylerden birinden inen biri, üç kişi Habib-i Neccar ve sahabeler şehit edilmiştir. İçeride Hazreti İsa'nın sahabelerine ait iki sahabe türbesi bulunmaktadır ve onlara şahitlik yapan Habib-i Neccar adını verdiğimiz o güzel yürekli, o mert, o delikanlı iki tane adamın hakkını savunmak için bütün Hatay'a kafa tutan o erkek adamın da türbesi içeride bulunmaktadır. Hazreti İsa'nın anlattığı İslam şeriatını dünyaya duyurmak için bu topraklara gelen iki sahabesi de o iki sahabeye destek vermek için köyünden kalkıp buraya gelen ve doğru söylüyor bunlar deyip şehit edilmeyi göze alan Habib-i Neccar da gönlümüzün efendileri, gönlümüzün yiğitleri. Biz buraya geldik.
Anadolu'nun ilk camisini gördük. Size de bunu anlattık. Şimdi de bu halini size gösteriyorum. Hiç mutlu değilim. Allah şahittir. Bu kadar mutsuz olarak yaptığım bir program, bu kadar isteksiz olarak yaptığım bir program yok. Şu alem, gökyüzünü süslemek için yaratılan şu alem, yanına da bayrak konulunca bizim namusumuz olan şu bayrak yere bakmamalı. Gökyüzüne bakmalı, gökyüzünü aydınlatmalı ve şereflendirmeli. Yani bu gönüller bu bayrağı, bu alemi böyle görmeyi katlanamıyor. Bu yüzden mutsuz olarak istemeden yaptığım bir programdır. Keşke ben bu görüntüleri görmeseydim. Keşke Allah bize bu görüntüleri görmeyi nasip etmeseydi. Ne diyelim? Kaderde, tecelligahta bu da varmış. Ama yiğit yıkıldığı yerden kalkar. Yüzlerce defa restorasyon geçirdi. Allah'ın izniyle şu an kameranın arkasındaki Mehmet abiye de huzurunuzda soracağım. Mehmet abi, bir yıl sonra inşallah bu cami düzelecek. Bir daha gelir miyiz? İnşallah dedi. Bir yıl sonra da bu caminin düzeldikten sonraki halini size göstermek için buraya bir daha geleceğiz. Ne diyelim? Yasin suresinde anlatılan hadisenin yaşandığı yerde bulunmaktayız şu an. Bu arada her geçen gün şehit sayımız artıyor. Şimdi şehit dedim. Şehitlik sadece savaşırken şehit olanlara mahsus bir makam değil. Allahu Teala'nın peygamberi olan Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde imanı olduğu şartıyla doğal afetlerde ölenler de şehit hükmündedir demiştir. Dolayısıyla burada ölenler de imanı olduğu şartta hepsi şehittir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.